Açıkçası söylemek gerekirse Borsa İstanbul tarihi günlerini yaşıyor. Yani sizin biraz önce belirttiğiniz 13 günlük yükselişin haricinde yatırımcı sayısında da
Günaydın Ekrem Bey.
Günaydın Kazım. Nasılsın?
Sağlığınıza duacıyım efendim.
Merhaba arkadaşlar. Abi kusura bakmayın geciktim.
Onur Bey, kimdir bu beyefendi?
Onlar torpilli galiba.
Tanımıyor musun?
Yok, ilk defa gördüm.
Meşhur Çelik Dede kendisi.
Dostlar, 1 milyon 604 milyon dolar
Herkes öyle tanır.
Öyle mi?
değerimiz var. 5.5 milyar dolarlık bir piyasa değerimiz var.
Şirketin en büyük hissedarıdır. Çok genç yaşta hisse senedi yatırımı yaptı ve yıllar sonra da bu hale geldi.
%70'lik bir FAVÖK marjımız söz konusu. 6.1 milyon ton toplam bu geçen yıla göre oldukça iyi.
Hmm, anladım Onur Bey.
Marjımız bu yıl %20.
Kazım, torunumu almaya gidiyoruz.
Peki efendim.
Hoppa. <laughs> Oh, bir de buradan öpeyim. Hadi bakalım gel. Dikkat et. <laughs> Ne geçiyor aklından?
Dede bana abur cubur alır mısın?
Emrin olur paşam, emrin olur. Almam mı? <laughs> Tuna, bunların hepsini sen mi yiyeceksin?
Evet.
<laughs> Ama sen çok gereğinden fazla abur cubur almışsın. Bunların şimdi bazılarını yerine bırakalım ha. Bana bak, İleride ihtiyaçlarını karşılamak için sana yatırım yapmalıyız, olur mu? Hı?
Ama dede.
Ama dede, ama oğlum bak bu abur cubur harcadığımız parayla sana hisse senedi alırız, olmaz mı?
İşi senin ne?
<laughs> Hisse senedi ne? Parka gidelim mi?
Evet.
Sana orada hisse senedini anlatırım mı?
Tamam.
Hadi bakalım gel.